Uyuzlar çıktı. Tamam, gitmiyorum. Şarjım bitene kadar o zaman. yirmi şu an. Ne diyordum ben? Ha, Instagram'ım dolduktan sonra orada yayın açmaya başlayacağım. Gerçi çok nadir açıyorum. Köpeği sahiplenmedim. Ben sahiplenmeyi çok isterdim tabii ki de ama mesela e, bir hayvan barınağına gitsem köpek yani böyle iki aylık pak bulamazdım. İmkansız yani. Ben de küçüklüğümden beri pak istediğim için maalesef Bursa'dan bir hayvan çiftliği miydi, pet shop mıydı? Oradan satın aldım. Instagram hesabım hikaye hikaye <laughs> neden konuşamadım? Hikaye atıyorum. Fake'imi takip ediyorsun büyük ihtimalle. Yenisini takip etmiyorsun. İki kişi kalp atmıyor. Gerçekten bravo. Boş boş izlemeniz süper. Harikasınız cidden. Ben staja başlayacağım. Nasıl bir yer? Şimdi şöyle söyleyeyim. Bayrampaşa'yı bilmiyorum. Ee, çevik kuvvet böyle yolda falan görünce böyle bakıyor, baka baka gidiyorum yani.